Herkese merhaba. Bu podcast'te Gezivita nokta com isimli kişisel blogumda yayınlamış olduğum The Queen's Gambit ve Satranç isimli yazının seslendirmesini sizlerle paylaşacağım. Birkaç yıl öncesine dek öğretim görevlisi olarak çalıştığım okuldan iki arkadaşımın önerisi üzerine izlemeye başladığım The Queen's Gambit dizisini bir çırpıda bitirdim. Ben aslında Netflix'e çok geç üye olanlardanım. Dolayısıyla bir sürü sezonu olan o sayısız dizi arasından onlarcasını seçip seyretme şansım olmadı şu ana dek. En son izlediğim dizilerden biri olan yüzde üçü de birinci sezonunu tamamladıktan hemen sonra bıraktım mesela. Zaten ilk sezonda başladıktan sonra ayıp olmasın diye seyredip bitirmiştim. Açıkçası ilk bakışta konusu son derece ilgi çekici olmasına rağmen yüzde üç bir türlü beni sarıp sarmalayamadı, içine çekemedi maalesef. The Queen's Gambit ise böyle olmadı. Önce çok kısaca henüz izlememiş olanlar için bu dizi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. iki bin yirmi yapımı daha çok yeni bir dizi olduğu için hala izlemeyen sayısı fazla olabilir diye düşünüyorum. Dizinin başrolünde bir yetimhanede büyüyen ve satranca karşı inanılmaz bir yeteneği olan küçük bir kız bulunuyor, Beth. Beth tamamen bir tesadüf eseri satrançla tanışıyor. Hikayesi zaman içerisinde ünü tüm dünyaya yayılacak biçimde dünya şampiyonluğuna dek uzanıyor. Aslında senaryo Amerikalı yazar Walter Tevis'in aynı isimli kitabından uyarlama. Yani bu yapım da diğer birçok örnekte gördüğümüz gibi bir kitaptan uyarlama. Dizi tek sezon ve toplamda yedi bölümden oluşuyor. Her bir bölüm ortalama bir saat kadar sürüyor diyebilirim. kırk beş dakika süren bölüm de var, altmış beş dakika süren bölüm de. İzlerken insanı sıkmıyor, gereksiz uzatılmış, deyim yerindeyse sakız gibi çekilmiş sahneler yok. Bence dizinin en çok öne çıkan özelliklerinden biri de bu. Bu diziyi seyrederken bundan yıllar önce okuduğum Stefan Zweig'ın Satranç isimli uzun öyküsüyle bir takım paralellikler gözlemledim. Hatta bu konuda herhangi bir bilgim yok ama yazarın yani Walter Tevis'in Zweig'ın bu kitabından esinlenmiş olabileceğini de düşünüyorum. Zira Zweig'ın kitabının basım tarihi bin dokuz yüz kırk üç, Tevis'in kitabının yazım tarihi ise bin dokuz yüz seksen üç.
Satrancı zaman zaman tavsiye ettiklerim ilk anda özellikle de isminden hareketle beğenmeyebileceğini, konunun ilgisini çekmeyebileceğini düşünüyor. Oysa bu kitabı okuyup beğenmek için satranç hakkında teknik bir bilgi sahibi olmak gerekmiyor kesinlikle. Dizi için de aynı şeyi söyleyebilirim. Neticede ben de öyle başarılı bir satranç oyuncusu falan değilim. Satranç sık oynadığım veya sürekli oynamak için can attığım bir oyun da değil. Ancak gerek Zweig'ın Satranç isimli kitabına, gerekse konusu satranç oyunu ile yakından ilişkili olan The Queen's Gambit isimli diziye mutlaka bir göz atmanızı öneriyorum. Dizideki oyunculukları gayet başarılı buldum. Mekan çekimleri iyi. İzlerken zamanın ruhunu da hissedebiliyorsunuz. Bu dizi bin dokuz yüz elliler ve bin dokuz yüz altmışlarda geçiyor. Hatta bu anlamda dizi de biraz sırıtmış olmasına rağmen Amerika-Sovyet Rusya mücadelesine ilişkin ideolojik mesajlar gönderen sahneler bile bir parça kabul edilebilir. Zweig'ın kitabında küçük Mirko Czentovic kendisinin bakımını üstlenen papazla kaldığı odada satranca başlamış, papazın her akşam mutlaka bir iki el satranç oynadığı jandarma çavuşuna karşı ilk galibiyetini almıştı. Dizide ise kahramanımız Beth Harmon, satrancı yetimhanenin bodrum katında yaşayan hademeden yani Bay Schabel'den öğreniyor ve o da ilk galibiyetini burada alıyor. Sonrasında ise Beth'in çocukluktan çıkışına, yükselişine, yaşadığı problemlere tanık oluyoruz bir bir. Beth'in dizide sürekli okuduğu, evin dört bir köşesine dağılan satrançla ilgili kitaplar ve dergiler, her ne kadar Zweig'ın öyküsünde tek bir kitapla yetinmek durumunda kalan Doktor B'ye oranla onun biraz daha şanslı olduğunu gösterse de her ikisinde de okuma ve öğrenme tutkusu ortak. Bakın Doktor B ne diyor? Paltolardan birinin yan cebinin biraz şişmiş olduğunu ayrımsadım. Yaklaştım ve kabarıklığın dikdörtgen biçiminden bu biraz şişmiş cebin içinde ne olduğunu anladım. Bir kitap. Dizlerim titremeye başladı. Bir kitap. Tam dört aydır elime kitap almamıştım ve insanın ard arda sıralanmış sözcükler, satırlar, sayfalar ve yaprakları içinde görebileceği, başka, yeni, şaşırtıcı düşünceleri okuyabileceği, tanıyabileceği, beynini alabileceği bir kitabın hayali bile insanı hem coşturuyor hem de uyuşturuyordu. Evet, tam dört aydır kitap okumamış olmak. Gerçekten de kulağa son derece korkutucu, hatta kabus gibi geliyor, öyle değil mi? Yine dizide Beth'in uykuya dalmadan önce sürekli gözünde canlandırdığı satranç tahtası ve burada yaptığı hamleler Doktor B'nin yaşadıklarıyla son derece benzer. Öyleyse yine bir alıntıyla devam edelim.
Altı gün sonra oyunu hiç şaşırmadan sonuna kadar oynadım. Ondan sekiz gün sonra satranç kitabındaki konumları gözümün önüne getirmek için yatak çarşafındaki ekmek parçalarına bile gerek duymadım ve bir sekiz gün daha sonra kareli yatak çarşafı da gereksiz oldu. Başlangıçta soyut gelen A bir, A iki, C yedi, C sekiz gibi işaretler beynimin içinde görsel, plastik konumlara dönüştü kendiliğinden. Değişiklik başarıyla uygulanmıştı. Satranç tahtasını taşlarıyla birlikte beynimin içine yansıtmıştım ve yalnızca formülleri kullanarak o anki konumu bir bakışta anlıyordum. Tıpkı bütün sesleri ve uyumlarını duymak için notalara şöyle bir bakmanın deneyimli bir müzisyene yetmesi gibi. Evet, gördüğünüz gibi aslında burada söylenenler dizinin son bölümünde Beth'in Borgov ile oynadığı final maçında olanlarla da birebir örtüşüyor. Dizinin en dokunaklı sahnesi ise sanırım yine bu final bölümünde Beth'in yıllar sonra yetimhanenin bodrum katına tekrar indiği ve Bay Schabel'in panosunu incelediği sahneydi. Evet, daha fazla spoiler vermemek adına burada kesiyorum. Yoksa işin sihri gerçekten kaçabilir. Bana kalırsa hem satranç hem de Queen's Gambit birlikte okunup izlenmeli. Eminim bu kitabı okuyup diziyi seyrettikten sonra siz de aynı benim gibi paralellikler ve ortak noktalar bulacaksınız. Çünkü benim buraya alamadığım aslında daha pek çok benzer ayrıntı var. Zweig'ın uzun öyküsünün yaklaşık seksen sayfa, dizinin ise sadece yedi bölümden, yani tek sezondan oluştuğunu düşünürsek, her ikisini de yapabilmeniz için öyle çok fazla vakit ayırmanıza da gerek yok aslında. Tüm sürükleyiciliğiyle kitabı bir saat içinde bitirirken, diziyi de eğer vaktiniz varsa aynı gün içinde tüm bölümleri izleyerek rahatça bitirebilirsiniz. Son olarak bir şeye daha değinmek istiyorum. Dizinin müzikleri de gerçekten şahane. Sahnelerle son derece uyumlu seçilen müzikler izlerken zamanın su gibi akmasına da yardımcı oluyor. Aslında yetimhane binası ve buranın atmosferi, Beth'in burada geçirdiği günler, buradaki Bay Schabel karakteri ve seçilen bu enfes müzikler bana biraz da Les Choristes isimli filmi hatırlattı. İsterseniz boş bir anınızda bu filme de mutlaka bir bakın, kesinlikle pişman olmazsınız. Bir başka Gezivita Podcast'inde tekrar görüşmek ümidiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.